Like Nastya.
Baba, güzel miyim? Hı?
Hı hı.
Ben güzelim, ben güzelim.
Ah.
Merhaba Nastya.
Merhaba.
Oh, dişlerinin nesi var?
Merhaba Nastya. <gasps> Merhaba. Oo, dişlerin neden bu kadar çarpık? Herkes dişlerimin çirkin olduğunu düşünüyor.
Evet, uzun süre diş tellerine ihtiyacın var.
Diş teli de nedir?
Bak.
Diş telleri dişlerinizle ilgili sorunları, diş ısırıklarını ve hatta omurga ve görme sorunlarını düzeltmeye yardımcı olan diş aletleridir. Ertesi gün.
Bugün diş teli alacağım. Bir renk seçmeliyim.
Beyaz ve mavi.
Evet. Kendimi iyi hissediyorum.
Dişlerinizi fırçalarken üst dişleriniz için en az 2 ve alt dişleriniz için de 2 dakika boyunca fırçalama yapın. Aynı noktayı birkaç saniye fırçalayacağınızı unutmayın.
Teşekkürler. Bunu okula götüreceğim.
Okul.
Merhaba öğretmenim. Hı?
Senin diş telin mi var?
Evet.
Bak, benim de diş tellerim var.
Oo, harika.
Nastya, sen çok cesaretlisin.
Teşekkürler. Nastya, acıdı mı? Hayır.
Nastya, çok büyümüş görünüyorsun.
Teşekkürler. Çocuklar, diş teli takmaktan korkmuyorsunuz değil mi? Bu korkulacak bir şey değil. Çünkü bu işlem sırasında bir acı hissetmiyorsunuz. Peki ben güzel miyim?
Elbette öylesin.
Next video.
Yarın günlerden ne acaba? <gasps> Yarın okulun ilk günü.
Yarın okula dönüş.
Oo.
Nastya, hadi gel dışarıda oynayalım.
<gasps> Tamam. Yarın okula dönüş.
Ha? Hadi yüzelim Nastya.
Evet, tamam.
1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3.
1, 2, 3, 4. Yarın okula dönüyoruz.
Ne oldu Nastya?
Yarın okula gideceğim.
Peki yarınki partiye hazır mısın?
Ne partisi? Yarın partimiz yok.
Okula dönüş günü partisi. Peki hediyelere hazır mısın?
Hediyeler mi?
Yeni bir beslenme çantası.
<gasps> Wow!
Yeni sırt çantası.
<gasps>
Yeni defterler.
Wow!
Yeni su şişesi.
<gasps> Wow!
Yeni kalem kutusu.
Oh, wow!
Ve yeni kalemler. Tadam!
Wow! Ve silgiler. Şimdi her şeyi deneyeceğim.
Hayır, hepsi yarın okul için.
Yarını bekleyemem. İyi geceler. <gasps> Bugün okula gidiyorum. Her şeyi toplamalıyım. Ben hazırım.
Evet. İyi günler kızım. Hoşça kal.
Hoşça kal. Merhaba.
Nasıldı?
Güzel. Şimdi bir sürü arkadaşım var.
Hadi bunu kutlayalım. Tadam!
3. sınıfa hoş geldin Nastya.
Evet.
Next video.
Selam. Elizas'tayız. İlginç bir şey bulalım.
Hello, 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 hello.
Güzel bir yer. Bir sürü mağaza var. Bu yüzden alışverişe gidebilirim.
Nastya'nın ziyaret ettiği ilk şey Zencefilli Kurabiye Müzesi'ydi. Çünkü ballı zencefilli kurabiye Elazas'tan geliyordu. Zencefilli Kurabiye Müzesi'ni ziyaret etmeye davet ediyorum.
Oo!
Merhaba, yemek istiyorum.
Tamam. Zencefilli kurabiye resimleri. Wow, zencefilli kurabiyem.
Merhaba. Eğlenelim. Merhaba. Adın ne? Ben mi? Nastya. Tanıştığımıza memnun oldum Nastya.
Kurabiyeyi kendin süslemek ister misin?
Evet. Bakalım. Hazır. Baba, bu senin için.
Vay. Ah. Vay.
Kaseyi kırdık. Şimdi bunun için çok para ödemek zorundayız.
Bir saniye. Yardım alacak bir yer biliyorum. Hadi gidelim.
Alsaces kil el sanatları ile ünlüdür.
Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba.
Merhaba. <laughs> Ve yıllardır kil ürünleri yapan dostumuz Lewis'i ziyaret etmek için buradayız.
Böyle tabaklar yapabilir miyiz?
Evet.
Hazır mısın? <laughs> Bir kase kille başlayacağız. Şimdiye kadar gördüğünüz kaselerden yapmaya çalışacağız. 2 ya da 3 kez yukarı ve aşağı gidiyoruz. Merkezde bir delik oluşturuyoruz. Suyla elini içeri sokup kendi yönüne doğru itebilirsin. Evet, gördün mü? Kase gittikçe genişliyor.
Kalıplanıp kurutulduktan sonra ateşlenmeleri için fırına yerleştirilir ve 2 hafta bekletilir.
2 hafta sonra bunu alıyoruz.
Şimdi özel cam bazlı silikat boyalarla boyayabiliriz.
Hazır.
Nastya ve babası yeni kaseyi oteldeki kırık kasenin yerine getiriyorlar.
Süper. Her zaman hatanı düzeltmelisin. Hoşça kal.
Next video.
Merhaba Nastya, sizde kalmaya hazırım. Oh merhaba Evelyn, seni gördüğüme sevindim. Woo! Dışarıda oynayalım mı? Tamam. <gasps> Yılan! Yılanlardan çok korkuyorum. Ondan kurtulalım. Evelyn dur. Dur Evelyn, hayır hayır hayır. Yılanlar çok tehlikeli olabilir. Saldırmamız doğru değil. Ondan uzak dur. Kaç.
Hey çocuklar, bakın. Hadi eğlenin, keyfini çıkarın.
<gasps> Yüksekten korkuyorum. Hadi hadi. <gasps> Hazır değilim ama çıkmayı da çok istiyorum. Nastya benimle gel, çok eğlenceli. Hayır korkuyorum. Hayır. Aa, tamam acele etme. Hazır olduğunda yaparsın. Ah tamam. Çok eğlenceli. Uf, sanırım deneyeceğim. Merak etme, başaracaksın. Sana yardım edeceğim, tamam mı? Tamam, hadi gidelim. Hadi gidelim. <gasps> Yapabilirsin. Korkunun üstesinden geldin. Evet. Arı. Git başımdan. Oo, dur dur dur. Evelyn dur. Dur, korkma ve arıya zarar verme. Tamam ama arıdan korkuyorum. Kıpırdama kıpırdama. Sen onları rahatsız etmezsen onlar da sana saldırmaz. <gasps> Tamam.
Hey kızlar, buraya gelin.
Merhaba, selam.
Hello, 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 hello.
Bakın, bu bal mükemmel.
Yummy.
Çok lezzetli.
<gasps> Yıldırımdan korkuyorum. Saklanmam gerek, saklanmam gerek. <gasps> Bu doğru değil, bunu yapamazsın. Şimşekler her zaman ağaçlara çarpar. <laughs> Bak, bu şimşek gibi. Kurallara uyarsanız yıldırım tehlikeli değildir. <gasps> Vay! <gasps> O da ne? Korkuyorum. Bu bir gök gürültüsü. <gasps> Nastya bak. Gök gürültüsü sadece bir sestir. Sana zarar veremez. Tamam. Artık korkmuyorum. <gasps> Yatma vakti geldi. Işıkları kapatalım. <gasps> Karanlıktan korkuyorum. Hayır korkma. Karanlık tehlikeli değil. Olmadığını biliyorum ama hiçbir şey yapamıyorum. Sadece beni korkutuyor. Oh. Korkunu çizelim. Tamam. Bakın çocuklar, bu benim gece korkum. Bu da benim uzun zaman önceki korkumdu. Peki ne yaptın? Tamam. Gitti. Git başımdan. Beni terk et. Vay canına, işe yarıyor. Artık korkmuyorum. Korkmak sorun değil. Ama en önemli şey korkularını yenmeye çalışmak. İyi geceler Evelyn. İyi geceler Nastya. Hoşçakalın çocuklar.
Next video.
Nastya, oyun süren bitti, alabilir miyim?
Tamam. Sıkıcı. Oo, arkadaşımı ziyaret edebilirim. Merhaba Martin.
Merhaba Nastya.
Beraber oynayalım mı?
Üzgünüm Nastya, meşgulüm. Antrenman yapıyorum.
Neden antrenman yapman gerekiyor?
Bu benim hobim. Ben yarışmayı kazanacağım.
Aa, tamam. Başarılar.
Hoşça kal.
Merhaba Ala. Merhaba Nastya. Beraber oynayalım mı? Üzgünüm Nastya. Boyama yapıyorum. Aa, sorun değil. Oynadıktan sonra yapabilirsin. Hayır Nastya, benim için çok önemli. Niçin? Çünkü bu benim hobim. Sanatçı olmak istiyorum. Tamam. Güle güle. Güle güle. Merhaba Evelyn. Oo, merhaba Nastya. Evelyn, benimle oynamak ister misin? Oh, hayır. Üzgünüm Nastya. Şu anda şan dersimi veriyorum. Belki sonra. Bu senin hobin mi? Evet öyle. Bu konuda gerçekten tutkuluyum. Ve büyüdüğümde şarkıcı olmak istiyorum. Nastya, senin hobin var mı? Hayır, öyle bir hobim yok. Bir hobi bulmalısın. Çok sevdiğin bir şeyi bulmalısın ve sonra yapmalısın. Tamam. Hoşça kal. Güle güle. Baba, benim hobim yok. Ne yapmalıyım?
Ne yapmak istersin?
Atları severim.
O zaman at binmeye gidebilirsin.
Oo, deneyeceğim. Merhaba.
Binicilik atlara nasıl bakılacağını, onları nasıl fırçalayacağını ve at nallarını nasıl temizleyeceğini öğrenmekle başlar. Korunmak için kask takmak çok gerekli. Bir atı nasıl doğru kullanacağımızı öğreniyoruz. Eğeri doğru yapmak ve sabitlendiğinden emin olmak çok önemlidir.
Hazırım.
Bir eğitmenle eğitim gereklidir. Nastya uzun bir eğitime sahip olacak ve belki de yarışmalara katılacak.
Aferin Nastya.
Bu hobi harika. Sizin de hobiniz var mı çocuklar?